Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Deneme serilerimize devam ediyoruz. Deneme deposu yayınlarının sayılar denemelerinin çözümlerini yapıyoruz. Deneme yediye geldik. Artık klasik her deneme öncesi yaptığım uyarıyı tekrar yapayım. Deneme yediyi çöz. Kendin çöz. Önce süre tutarak çöz. Sonra gel bu videonun altına doğrunu, yanlışını, boşunu, netini ve süreni yaz. Analizi asla unutma. Bunları yazıyorlar ama bunları yazmıyorlar genelde. Süre sıkıntım var, işlemlerde hata yapıyorum, dikkat eksikliğim var gibi. Bismillah diyelim, deneme diye vakit kaybetmeden başlayalım. Yiğit, Ela ve Ömer özdeş olan pastalarını sırasıyla iki, üç, dört eş parçaya ayırıyor. Daha sonra herkes diğer iki arkadaşına kendilerine ait olan pastadan birer parça veriyor. Buna göre son durumda Ömer'e ait pasta miktarı hangi oranda artmıştır? Şimdi şöyle diyelim. Yiğit, Ela ve Ömer. Başlangıçta bulunan pastalar. Şimdi özdeş pasta iki, üçe, dörde bölünecek. Her birisi on iki gram olsun. on iki. Yiğit iki parçaya bölüyorsa bir parçası altı gram. Ela üç parçaya bölüyorsa üçe bölü on iki bir parçası dört gram. Ömer dört parçaya bölüyorsa bir parçası üç gram olur. Şimdi dikkat et. Adım adım gidiyor. Daha sonra herkes diğer iki arkadaşına ait olan pastadan birer parça veriyor. Yiğit'in zaten iki, par iki parçası vardı. Birini Ela'ya veriyor, birini Ömer'e. Her bir parçada altı idi. Kendisinin altı altı on ikiden iki parça gitti. Elinde pasta kalmadı. Ne oluyor? altı altı diğerlerine gidiyor. on sekiz on sekiz. Yiğit dağıttı. Ela'ya geliyor. O da iki parça verecek. Bir parçası dört gramdı. İki parçası sekiz gram. Kendinden eksildi. ona düştü. on sekizdi ona düştü. dörder gramlık birer parça diğerlerine gitti. Son durum böyle oldu. Dağıtmayan Ömer kaldı. O da birer parça diğerlerine verecek. İki parça kendinden eksilecek Ömer'in. üç üçten altı eksildi on altı. Üçer üçer diğerlerine de eklendi. Tamam. Ömer'e ait pasta miktarı hangi oranda artmıştır? Başta on iki idi on altı artmış. on ikide dört artmış. Dikkat et. Bu bunun üç katı ya. Şöyle düşünebilirsin. on ikide dört artmış. Yani üçte bir arttığını görüyoruz. Bir Denizli. Biraz sayılarla iyi oynamak gerekiyor burada. Aşağıda gösterilen üç kutuya birbirine farklı rakamlar yazıldığında eşitlik sağlanmaktadır. X bir doğal sayı olduğuna göre x'in en büyük değeri kaçtır? Burada şunu uyanıklık yapmamız lazım. Mesela iki üzeri beş ile dört üzeri üçün kıyaslamasını yapalım. dört nedir? ikinin karesidir. üç üstünüz çarpılır. iki üzeri altı. Yani ben tamam x'i büyük istiyorum ya. Alt taraf ikinin bir tam katı olsun ki kuvveti iyice büyüsün. Üstün üstü çarpılır kuralından faydalanıyorum. Güzel. Alt taraf en büyük ne olabilir? Yani iki rakamın toplamı birbirinden farklı olmasa dokuz dokuz on sekiz diyeceğim. Olmadı. dokuz sekiz daha on yedi ne olabilir? ikinin bir katı olacak. Olmadı. Daha doğrusu ikinin bir kuvveti olacak. Katı olması yetmez.
dokuz, yedi daha on altı. ikinin kuvveti çıktı. Güzel. Yani şuraya şöyle diyebilirim temizledikten sonra. dokuza yedi. Tam kuvvetin de büyük olmasını istiyorum. dokuz yazacağım. Olmadı. Değil mi? Çünkü kullandım bir defa. sekiz yazarım. dokuz, yedi daha on altı. on altı üzeri sekiz. on altı iki üzeri dörttür. Üzeri sekiz. iki üzeri üstün üstü çarpılır. dört kere sekizden otuz iki. X kuvvetli bunun da en büyük değeri otuz iki olarak bulunur. iki Ceyhan. Şöyle uzaklaşalım. Bilgiyi veriyor. X pozitif tam sayısına en yakın tam kare sayı A ise kök ise en yakın tam sayı kök A'dır. Şimdi aşağıdaki şekilde aynı ebatlara sahip bir ve iki numaralı avizelerin zemine ve tavana olan uzaklıkları birim cinsinden verilmiştir. Avizeler küp şeklinde olup tabanları zemine ve tavana paraleldir. iki numaralı avizenin zemine olan uzaklığı x'tir. Buna göre x'in alabileceği x'e en yakın tam sayı değeri nedir? Şimdi kök seksen nedir? Kök içinde on altı çarpı beştir. on altı dört diye çıkar, beş çıkamaz. dört kök beş. Bu uzunluk dört kök beş. Avizenin ikisinde de şekli aynıydı. Y diyelim. Şurada da şu aradaki mesafeye Y diyelim. iki yüz kırk beş nedir? kırk dokuz çarpı beştir. kırk dokuz yedinin karesi olduğu için yedi diye çıkar. beş bir şeyin karesi olmadığı için çıkamaz. yedi kök beş. yüz seksen de otuz altı çarpı beştir. otuz altı altı diye çıkar şu uzunluk. beş çıkamaz. Şu uzunlukta. E zaten tavanla zemin arası aynı. dört kök beş, yedi kök beş daha on bir kök beş. Bir de y'yi ekle, tavanla zemin arasındaki uzaklık. Aynı uzaklığı altı kök beş y ve x toplamıyla bulabiliyorum. altı kök beş y ve x toplamıyla bulabiliyorum. Y'ler zaten gitti. Bunu karşıya atarsak on bir tane kök beşten altı tane kök beş çıktı mı beş kök beş kalır. Eşittir x. En yakın tam sayı değerinde kesinlikle kökün dışında bir sayı bırakma, içeri al. beş yirmi beş diye girer. beş nerede çarpıldı mı? yüz yirmi beş eşittir x. Kök yüz yirmi beş. Tam sayıları bilelim. Mesela kök yüz ondur. Kök yüz yirmi bir on birdir. Aha buna çok yakın. Bak dikkat et. Kök yüz yirmi beş de bunun bir tık yukarısı. Yani on bir virgül sallıyorum iki gibi. En yakın tam sayı değeri de on bir olarak bulunur. üç Bursa. Güzel. Şimdi aşağıdaki üç geometrik şekil toplama, çıkarma, bölme, çarpma yok, dikkat et. Kullanarak bu eşitlik sağlanıyor. Buna göre aşağıdakinin eşitliği nedir? Şimdi şuradan yola çıkayım ilk önce. Buraya toplama gelse dört kere sekiz otuz iki, sekiz daha ekle kırk olabilir. Çıkarma gelse bir yerden başlayacağım artık soru, yorum yapmaya. Çünkü burada iki kutu var. Değerlendirmek daha zor olabilir. Tek kutudan yoruma başlayayım. dört kere sekiz otuz iki. sekizi çıkarsa yirmi dört. Bölme olsaydı sekiz kere dört otuz iki, sekize böl dört. Sonuçlar bunlar olabilir yani.
Buranın da sonucu ona eşit olduğu için aynı olacak. Yorum yapıyorum. kırkı elde edebilir miyim? elli dörtten üçü çıkarırsam elli bir, altıyı çarpı üç yüzlü bir şey olmuyor. Çıkarma, tam toplama yapsam elli yedi altıyı çarp yine çok büyük rakamlar çıkıyor. Zaten sonucun en büyük olması kırk. Geçemez onu. Buradan da yola çıkarım. Burada bölme versem elli dördü üçe böl on sekiz. on sekizin altıyı aha topladım mı da şu sonucu elde edebilirim. Başka elde edemeyeceksin. Şimdi o zaman ne diyoruz? Burada yirmi dördü nasıl elde etmiştik? dört kere sekiz otuz iki, sekizini çıkar yirmi dört. Bak sağlamasını yaptık. Bunun yerine eksi gelecek. Dairenin yerine geliyor. Bak bölme geliyor. on ikiden sekizi çıkar dört. dördü dörde böldüğümde aranılan sonuç bir olur. dört Adana. Bu tarz sorularda zaten seni terse yatırabilecek nokta şu. Mutlak değerin sonucu olan bu kısım var ya üç x sıfırdan küçük olamaz. Eşit veya büyük. İki tarafı üçe böl. X sıfır eşit veya büyüktür. Şimdi o zaman şu yorumu yapalım. Mutlak değerli bir ifadenin e, neye eşit olduğunu biliyorum. Mutlak değerli bir ifadenin içi ya dışarıya aynen eşittir ya da mutlak değerli ifadenin içi, şurayı biraz daha güzel yazalım, dışarının eksilisine eşittir. Buradan eksi yirmi dört eşittir iki x, x eşittir eksi on iki x. Burada ne dedik? Negatif olamaz. Buradan gelmez. dört x eşittir yirmi dörtten x eşittir altı sağlar. Sıfırdan büyük olacak. X'in net değeri çıktı. En az dediği ifadeyi demek y sağlayacak. X yerine altı yazalım. Net değeri çıktı çünkü. altı yazarsam. Buradan da mutlak değer kuralını işleteyim. Mutlağın içi ya dışarıya aynen eşittir ya da mutlağın içi dışarının eksilisine. Burada üç y altıdan y eşittir iki. Burası da y eşittir altı. Bu toplamın en az değeri için zaten x garanti y'nin en az olması lazım. altıyı seçmem, küçük değeri seçerim. iki seçerim. Toplamda en az sekiz bulunur. beş Edirne. Şöyle biraz uzaklaşarak yapalım. Aşağıda verilen sayı doğrusu üzerine A, B, C gerçel sayılarının yerleri işaretlenmiştir. Falan falan olduğuna göre falan falan nedir daima? İki tarafı da mutlak B'ye böl. Pozitif bir sayı oluyor zaten. Güzel. Bu bunu götürecek. Bunu da tek gösterim için de şöyle gösterebiliyorduk. Artık bunu öğrendik. Eşittir iki. A bölü B'nin mutlağı iki ise A bölü B ya ikidir ya da A bölü B eksi ikidir. İki tane ihtimal çıktı. İçler dışlarını da yapayım. Ya A B'nin iki katına eşit. Burada da ya A da B'nin eksi iki katına eşittir diyorum. Şimdi yorumlayacağım için şurayı bir temizleyeyim ilk önce. Güzel. Renk değişikliğine de gidelim. İkinci durum. İlk durum pardon. A B'nin iki katıysa. Şimdi dikkat et. B'ye bir verirsem A iki olabilir mi? Sayı doğrusu böyle büyür. Böyle büyümüştü. Aha buradan anladım ki negatif sayıymış. Sola doğru küçülüyor. B'ye eksi bir vereyim. A eksi iki. C ile ilgili bir bilgim yok. Kalsın şimdi. Şimdi şöyle bir yorum yapıyorum. B'ye pozitif bir sayı, negatif bir sayı versem Eksi bir diyelim. B eksi bir olsun yine. iki katı eksi iki katı iki. Bak bu tarafa doğru büyür mü? Büyümez. O zaman B'nin pozitif olduğu görülüyor. Zaten A eksi B iki oldu, eksi iki B olduğuna göre zıt işaretlilerdir değil mi? B'ye bir veriyorum. A eksi iki çıkar. Bu yorumlarda devam. Şimdi birinci durum yukarıda gösterdim. İkinci durum burada. Daima demesinin sebebi bu iki durumu da sağlamasından geliyor. C negatif bir sayı, sayıdır diyor. E C A'dan küçükmüş. A her durumda negatif oluyor. Burada farazi bir değer verdik. C hayli hayli negatif oluyor. Bu daima doğrudur. Hangisi daima doğrudur diye soruyor. Bir daima doğrudur. Bir olacak. Birin olduğu, olmadığı şıkları ben attım. A çarpı B negatiftir. A çarpı B'nin negatif olabilmesi için zıt işaretli olması lazım. Burada zıt ama burada zıt değil. Aynı işaretli daima doğrudur diyemem. ikinin olduğu şık gitti. A artı B toplamı negatif midir daima? Evet negatiftir. Çünkü bakıyorum bu durumda eksi üç, bu durumda eksi bir daima negatif olduğu görülüyor. bir ve üç. altı Denizli. Aşağıda örnek olarak üçlere kadar çarpım tablosu verilmiştir. Tablodaki renkli bölge sonuçların yer aldığı kısımdır. Buna göre dokuzlara kadar çarpım tablosundaki tüm sonuçların kaç tanesi çift sayıdır? Şöyle yapalım. Ben bütün durumların içinden sonucu tek olanları çıkarırsam geriye çift kalacak. Çünkü çiftle tekin şu farkı var. Bir sonucun tek olması için burada çarpımdan bahsediliyor. İkisi de tek olsa yeter. Ama çift olması için ikisi de çift olabilir. Bu çift, bu tek, bu tek, bu çift olabilir. Teklik her zaman e, kısa yoldur. Tüm birden dokuza kadar, birden dokuza kadar. dokuz çarpı dokuzdan seksen bir tane ne olabilir? Ee, çarpım var. Tek demiyor. seksen bir tane var. Tek ve çift toplam. Tek kaç tane vardır? Bir çarpımın tek olabilmesi için bunun da bunun da tek olması lazım. Yani buradan gelen bir, üç, beş, yedi sayıları dokuzda var. beş tane. bir, üç, beş, yedi, dokuz. Bu beşlinin bu beşlinin çarpılması lazım. Şöyle bir yorum verelim. Teke tek demiştik ya. bir, üç, bir, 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 üç, bir, beş, bir, yedi, bir, dokuz. beş tane. Bu üçler için üç, üç, üçler içine geçer. üç, bir, üç, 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 beş, üç, yedi, üç, dokuz. beşler, yediler, dokuz. beş kere bak beş tane durum var. Her birinde de beş alt durum var. beş kere beşten yirmi beş tane sonucu tek olan çarpım çıkar. seksen beşten yirmi beş çıktığı, seksen birden yirmi beş çıktığı zaman kaç kalır? dördünü çıkar. elli altı kalıyor. yedi Ceyhan. Şöyle biraz daha yanaşabiliriz. Tabii ne kadar? Kör olmayacak kadar. Şöyle. Şekilde birden altıya kadar olan sayılar ile numaralandırılmış altı daire veriliyor.
Her dairenin içine o dairenin numarası dışında kalan tüm dairelerin numaraları toplamı yazılıyor. Buna göre seçilen iki dairenin içinde yazan sayıların toplamı otuz iki olduğuna göre bu iki dairenin numaraları toplamı ne olabilir? Şimdi normalde bütün dairelerin numaraları toplamı yazılsa birden altıya kadar olanların toplamı nedir? Son terim çarpı son terimin bir fazlası bölü iki. altı kere yedi kırk iki, yarısı yirmi bir. Her bir kutuya diğerlerinin toplamı yazılıyor. E toplam yirmi birdi. Kendini çıkar yirmi. Toplam yirmi idi. Kendini yani ikiyi çıkar. yirmi birdi pardon. Kendini çıkar on dokuz. Bu mantıkla on sekiz, on yedi, on altı, on beş geliyor. Diğerlerinin toplamı yazılır kendi hariç. İki dairenin içinde yazılan toplamı otuz iki olacakmış. E tek ihtimal bunda bunu yazacaksın. O içinde on yedi ve on beş olanı seçeceksin. Bu dairelerin numaraları toplamı da altı artı dörtten on olarak bulunur. sekiz Bursa. Birden fazla çözüm de yapılabilir arkadaşlar. İşlemleri boğarsın, fark etmez. A B C soru kökü o kadar önemli ki ihtimalleri arttırma. Bunlar ne? Bir doğal sayıymış. Şimdi payda eşitleyelim. Bak A artı üç B bölü B yazmak yerine alt karşıya attım. B C. Hadi yorum yapıyorum. A yerine de B artı altı yazayım. Şurada hepsini bir yoruma getireceğiz. A yerine B artı altı yazdım. Hadi şöyle yapalım. B artı altı tamam. altı artı dört B eşittir B C. Bunda eksi dört B'yi de karşıya attım. Bak B parantezini aldım burayı. C eksi dört eşittir altı. B doğal sayıdır. Negatif olamaz. Sıfır da olamaz. Zaten sıfırla bir şey çarptım altı olmaz. bir çarpı altı. iki çarpı üç. üç çarpı iki altı çarpı bir. Şimdi C eksi dört altı ise C on. C eksi dört yani C'nin dört eksi üç ise C yedi. C eksi dört iki ise C altı. Tam yapıyoruz yok. C eksi dört bir ise C beş. C'nin en çok değerini soruyor. O da on olarak bulunur. dokuz Ceyhan. Dikkatli seçmek lazım. Rakamlarının tamamı tek sayılardan oluşan A B C ve rakamlarının tamamı çift sayılardan oluşan D E F üç basamaklı doğal sayılar için aşağıdakiler biliniyor. A B C rakamları birbirinden farklı olan ve dokuz ile tam bölünebilen bir sayı. D E F rakamları birbirinden farklı olan ve beş ile bölünebilen bir sayıdır. Buna göre A B C eksi D E F farkı en çok kaçtır? Şimdi şuna dikkat edelim. Adım adım gidelim. Bu farkın en fazla olabilmesi için A B C'nin çok büyük olması lazım olabildiği kadar. D E F'nin de minimum olması lazım. Şimdi A B C'ye geliyorum. Şöyle inceleyelim. A B C rakamları tek. Yani bir, üç, beş, yedi, dokuz. Baştan bunu yaz ki gözünde iki, dört, altı, sekiz zihnine gelmesin. Hata yapmanı engelliyorsun bu şekilde sen.
Rakamları dokuzuna bölünen bir sayı. A B C'yi maksimum istiyorum. Not düşeyim. Şuna dokuz vereyim. Rakamları toplamının dokuzun katı olması lazım ki dokuzuna bölünsün. Bu dokuz, o zaman bu ikinin toplamı da dokuzun katı olacak. Hiçbir sayı bulamayacaksın. Allah Allah. Bir küçültmek zorundayım. Sonra yedi vereyim en büyük olarak. Kullandım. Bunların toplamı ne olacak? dokuz ile bölümünden kalan iki olsun. yedi de ekledim mi dokuzun katı olacak. dokuz K artı dokuz gibi düşün. dokuz ile bölümünden kalan iki hiçbir şey bulamayacaksın. bir, üç, beş, dokuzu kullanarak. Güzel. Buraya beş vereceğim. Bunun dokuz ile bölümünden kalan dört olmalı ki beşi de ekledim mi dokuz K artı dokuz, dokuzun katı olsun. dokuz ile tam bölünebilsin. dokuz ile bölünebilen not bir ve üç verebilirim. Ama sayıyı büyük istediğim için bir üç demek yerine üç bir diyeyim, beş yüz otuz bir sayıyı büyük yapmak istiyorum. Yani bu sayının maksimum değeri beş yüz otuz bir. Eksi. D E F'ye geliyorum. Rakamları çiftlerden oluşacak. sıfır, iki, dört, altı, sekiz baba. En küçüğü istiyorum. Buraya sıfır veremeyeceğim için iki vereceğim. Tamam mı? Ee, tamam. bir, bir. beş yine şuraya sıfır verirdim normalde de. Beni bozan bir şey var. Rakamları birbirinden farklı ve beşine tam bölünebilen sıfır diyeceğim. Birden fazla e, sıfır aynı rakamı kullanamam. beş de diyemem. Tek sayı da kullanamıyorum. Sonuna sıfır derim. Sonra bu ikisini kullandım. En küçüğünü vereyim. dört derim. Bu kadar küçültebildim. Daha fazla küçültemedim. beş yüz otuz birden iki yüz kırkı çıkardım mı da iki yüz doksan bir aranılan cevap olur. on Denizli. Güzel soru. on bir. A pozitif bir tam sayı olmak üzere on üç faktöriyel sayısı A ile tam bölünebilmekte, A artı bir ile tam bölünememektedir. Buna göre en küçük A sayısının rakamları toplamı. Şimdi bir, iki, üç yazacağım, üşenmeyeceğim. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on yedi yazacaktım. on bir çarpı on iki çarpı on üç sayısı. A bu sayı A ile tam bölünebilmekte. O zaman A bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. A küçüktür on üç diyebiliriz. Küçük on üçten on dörtten küçük diyebiliriz. on üç, on iki olabilir. Dersen yanlış olur. Uyanık olacaksın. A neye bölünebilir? yirmi altıya da bölünebilir. on üç çarpı ikiden. Bu ince detaya dikkat etmezsen böyle kendine ön yargı yaparsın. A artı bir ile tam bölünememektedir. O zaman A artı bir sayısının içindeki bir çarpan burada olmaması lazım. Mesela düşünüyorum. Bak on dört. Var mı? iki kere yediden var. on dört diyeceğim A artı bire de bölünüyor. on beş üç kere beşten var. on altı iki kere sekizden var ama on yedi yok. Tamam mı? A artı bir yani bunun bir küçüğüne bölünüyormuş. A'ya on altı derim. A artı bir on yedi bölünemez. En küçüğü budur. En küçük A sayısı ne çıktı? on altı. Bunun rakamları toplamı altı artı birden yedi olarak bulunur. on bir Ceyhan.
on ikinci sorumuz şöyle bir kritik uzaklaşalım. En pozitif bir tam sayı olmak üzere. Üçgenin şu demekmiş. İçerideki sayının farklı asal bölenlerinin sayısı. Kaç tane farklı asal böleni var? Kare ise içerideki sayının farklı asal bölenlerinin sayısı değil, bu defa toplamıdır. Buna göre n, n'in iki basamaklı en büyük değeri nedir? Üçgen içindeki sayının farklı bölen, asal bölen sayısı yetmiş beş nedir? beş çarpı beş çarpı üç. iki tane farklı asal böleni var. üç tane deme. Farklıyı soruyor. üç ve beş. iki tanedir. Buranın dokuz olması lazım. Şöyle yazalım. Kare n dokuz olacak ki toplamı on bir olsun. Ne demektir? İçerideki sayının asal bölenlerinin toplamı. Asal sayıları küçükten büyüğe yazalım. iki, üç, beş, yedi, on bir gider. iki tane, yani iki tane asal böleni var demiyor. Sen bulacaksın. Asal bölenlerinin toplamı dokuz ise başka bir şey olamaz. yedi. Yani n'in asalları iki ve yedidir. Kuvvetlerini bilmiyorum. N iki basamaklıymış. En büyüğü içinde tek ihtimal var. ikiyi koyarsın kuvvet, biri koyarsın. yedinin karesi kırk dokuz. iki ile çarptığımda doksan sekizi buluruz. En büyük değeri de budur. on iki Denizli. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.